Merhaba arkadaşlar. Bugün binek petlerini böyle yapan insanları görmüşsünüzdür. Bunların nasıl yapıldığını şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapabilmek için bir tane binek petiniz olması lazım. Bakın şimdi ben diyelim ki petime şöyle basıyorsunuz petinize. Sonra yemek yediriyorsunuz, böyle oluyor. Sonra binek işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. Petiniz böyle biniyorsunuz. Ve hep petiniz de böyle oluyor arkadaşlar. Yani böyle yapılıyor. Bir de şunun bir tane daha yöntemi var. Şöyle göstereyim. Şöyle ikisine aynı anda tıklayınca da böyle oluyor. Tabi biz görünmez oluyoruz ama normalde bu böyle gözüküyor. Yani burada olmuyor. Tek siz öyle gözüküyorsunuz. Bu biraz zor olduğu için hem böyle küçük de kalabiliyorsunuz. Böyle zor olduğu için arkadaşlar ben de böyle kolay bir yöntem buldum. Arkadaşlar duruşuma bakın. Hep beni tutuyor. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.